Herkese merhabalar. Bugün Füsun Hanım'la beraberiz. Füsun Hanım'ı biz yaklaşık bir yıl önce tüp mide ameliyat yaptık ve bugün kontrole geldi. Kan değerlerine baktık, gayet iyi. Kendisini nasıl hissediyor onu merak ediyoruz. Füsun Hanım, nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Nasıl geçti süreç?
Çok iyi geçti. 5 Şubat'ta ameliyat olmuştum.
Evet.
İşte Cuma günü ameliyat oldum. Pazartesi taburcu oldum. İşime başladım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani hiçbir rahatsızlığım olmadı. İstediğim kiloya da ulaştım. Gayet memnun geçirdim bu süreci.
Gayet güzel.
Akrabalarım da oldular. Onlar da çok iyi geçirdiler. Gayet, evet, aynen öyle.
Onları da yönlendirdiniz olsunlar diye.
Onlar da çok memnun kaldılar.
Süper. Bulantı kusmanız oldu mu peki?
Hiçbir şikayetim olmadı. Hiçbir enerji düşüklüğüm de olmadı. Hiçbir mide bulantısı, hiçbir sıkıntı yaşamadan sanki hiç ameliyat olmamışım gibi yeniden başladım hayata diyebilirim.
Süper. 35 kilo verdiniz.
Evet, 35 kilo verdim.
Ameliyattan korkmalarına o zaman gerek yok. Çok da ağır geçireceğiniz bir ameliyat değil. Kilonuzu güvenle, sağlıklı verebilirsiniz. Bundan sonra daha sağlıklı yaşayabilirsiniz. Füsun Hanım nezdinde herkese sağlıklı günler diliyoruz.
İyi günler.